İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, kırk dokuz ilde tefecilere ve dolandırıcılara yönelik mali suç örgütlerine düzenlenen operasyonlarda yüz kırk altı şüphelinin yakalandığını açıkladı. İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada kırk dokuz ilde tefecilere ve dolandırıcılara yönelik mali suç örgütlerine düzenlenen operasyonlarda yüz kırk altı şüphelinin yakalandığını belirterek Cumhuriyet Başsavcılıklarımızla Emniyet Genel Müdürlüğü Kom Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlükleri Kom ve Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüklerince aralarında Adıyaman'ın da yer aldığı toplam kırk dokuz ilde operasyonlar düzenlendi ifadesini kullandı. Bakan Yerlikaya operasyonlarla ilgili şu bilgileri verdi. Yakalanan şüphelilerin tefecilik, kişilere karşı nitelikli dolandırıcılık, kamu kurum ve kuruluşlarının zararına yönelik nitelikli dolandırıcılık, zimmet, ihale ve edimin ifasına fesat karıştırma, resmi belgede sahtecilik, parada sahtecilik, vergi usul kanununa muhalefet suçlarından haklarında soruşturma başlatıldı. Operasyonlar sonucu sahte altın atölyesi deşifre edildi ve sekiz adet ruhsatsız tabancayla çok sayıda çek, senet ve döküman ele geçirildi.